Selamlar, ben Ateş. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de 3400 kupa 11. Arenaya geçme serüvenimin birinci bölümündeyiz. Destemi de göstereyim. O zaman başlıyoruz. Hadi bakalım. Balon attı. Güzel. Kuleye gidemeyecek. Kesin çetesi var. Bunu PK attı. Her kartın kendisi zaten kendisine anti. Her kartın ne diyorum lan ben, bir dakika. Her kartın kendisi kendisine antidir. Yani çeteye çete atarsan anti, anti, anti. Anlamadım ben bunu dediğini. Balon. Ateş ruhu. Allah belanı vermiyor. Selamlar. Kuleyi neredeyse kuleyi kaybettim ya. Selamlar. Ben seni. Oo, çok iyi be. Çok iyi. Çok iyi. Benim amacım 3 taç çekmek değil şu anda. Daha önce 3 taç çekmekten. Ben kendime yeter yani. Yeter abi. Yeter. Annemin önünde kapısından kazmaya devam ediyor. Ne ara çevirdin onu şimdi sen? Ne ara çevirdin ya? Çok merak ettim, ne ara? Neyse, koruma ver. Hayır. Okulları kaldı. Okula çekeyim. Neyse çekeyim şimdi. Neyse ben de artık kaplarımızı koyarım. Yes! İyi oynadı. Yeah.
Bayılıyorum ya. Bu emojiye bayılıyorum. Ben aslında bu 3400 kupa serüvenini bir şey yapmak istiyorum. 3 yapmak istiyorum. 3 bölüm yapmak istiyorum. Ama orası biraz zor. Koçbaşı bana kule atacak. Çeker. Hayır, çeker değil. Orada diyoruz çeker. Sana dönmesine 4 kart var. Sayalım. Sayamıyoruz, bakma. Tamam, şöyle. Şöyle çekelim. Şuraya atalım. Evet, kesinlikle yarayacak. 2. 2 oldu. İskelet ordusu var. 3 oldu. İskelet ordusu yapacak patlamıyor. Patlamadı ama. Neyse. 4 oldu bu arada. Yapalım. 5 oldu. Ama döndü. Bekliyorum. 2. Oldu bir daha döndü mü? Döndü de oldu. 9 oldu. 8. 8. 8, 5, 8, 9, 9. Neyse şimdi fırça atacak. Hemen döndürmem lazım. Hala zaten iki dakika geldik. Bu arada adam iki kulemi almaya da çok yakın. Tamam. Hemen iki kulemi koy. Sorun.
Hazırlıklar. İyi oyunda. <coughs> Yok. Bayılıyorum bu adama ya. Çok yani idolüm. Onun gibi olmak aşırı zor. Arkadaşlar ben normalde bir golem oyuncusuyum. Mega çekilişte inanılmaz iyi oynuyorum. Ama bir sıkıntımız var. Benim golemim yok. Ama size söylüyorum. Golem çıkacak. Hadi bakalım. Tamam, sıfır hasar çok güzel. Anladık, en cici kuş sensin. Koruma var. Şövalye. Kayı. Böyle de bitti. Çok güzel. Şimdi ben biraz iksir bitirmem lazım çünkü iksirden dolayı çıldırıyorum. Çok kez yaşadım bu arada. İksir benim başıma birçok kez bela oldu. Hatta onun kutu neredeyse 10. Şimdi ordusu veya çetesi varsa bir tarafa açacak. Ben diğer taraftan taşınıyorum. Şimdi atak yapmaya çalışıyor ve şu anda işe yaramadı. Alan vuruyor. Oh, tamam. Alan vuran bir kartı büyük hata yapmayayım. Tamam. Vuramadan direkt gitti. Neyse çetesi veya şey olmaması çok güzel. Arkadaşlar. Ve burada kara prensini atladım. Yine tabii ki bir ne yakışır? Koçbaşı. Koçbaşı gelmiş buraya. Hissettim koçbaşı geliyor. Ne diyeyim lan? Tahminciyim ben ya. Durduramadım ya. Onu durduracağım işte.
Allah cezanı vermesin. Birazcık devam et. Birazcık devam et. Evet. Ana kule aktivasyonu yapacak ama zaten şimdi aktivasyonu gördü. Çok da sıkıntı yok yani. Ana kule aktivasyonu da yanlışlıkla yapmak istedim. Yani ben yanlışlıkla yapıyorum. Şimdi diyorsun. Ben de yani yapıyorum. İyi oyunu diyelim. Ve sok gibi takılıyorum var ya bu. Böyle sok gibi takılıyorum. Ara sıra sal tahmin yapıyorum. Tutuyor. Çok mutlu oluyorum. Fazla ele giriyorum. Kazanıyorum. İyi oyuncu deyip sok emojisi atıyorum. Ay çok iyi ya. 40 bin oradan 300. Maşallah çok iyi gidiyorum. Tahtaya vuralım, nazar değmesin. Ama ne yaptım? Evet. İkinci tane fazla tank oynuyor. İkimiz de kaçırdık. İkimiz de sarmaşık kaçırdık ya. Bizim ateş topunda kaçırdı. Adam bugün kart kaçırmaya oynuyor. Ateş topunda şövalye kaçırdı. Sesli tam gittiğine bastı. Allah Allah Allah. Hayır hayır hayır. Allah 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 Allah. Allah diyen ateş. Orduyu direkt elinden çıkardığı için. 12 seviye mini Pekka'yı nereden buldun sen aslanım? Bütün paranı buna mı harcadın? 12 seviye ya. Nasıl oldu? Neyse. Daha şeyi çeviremeyim. Mini Pekka ile şey yapıyor. Ateş topu. Yine kaçırdı. Sen kart kaçırmaya mı oynuyorsun? Ha doğru. Neyse sarmaşık kaçırmadı. İlk defa sarmaşık tutuldu. Yani saygısızlık yapmak istemiyorum ama benim saygısızlık yapmam gerekiyor. Bu birazcık daha amatör. Yani bu kadar da diğerlerine göre daha amatör. Amatör gibi. Ben amatör, ben çok proyum demiyorum. Ama amatör amatör.
Neden o? Bir dakika lan. Ama adamın kardeşi oynuyor olabilir. O cellatı var. Orada onlar oraya yaklaşmadı ki. Neyse orada orayı alacak. Yok. Son saniye yapıldı, çok kötü oldu ya. Neyse bak. Birine tek atmasını beklemiyordum. Bütün kartları saymaya başladı. Elinde ne varsa bastı. Rastgele kart attı. Evet. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Birkaç maç kaldı. Birkaç maç kaldı. Kaç olmuşum? Kaç kupa oldum? Birkaç maç kaldı, evet. Bir maç kaldı. Bir maç kaldı. Bir maç sonra golem, golem, golem. Neyse. Her şekilde 2000. Çok mutluyum. Ondan dolayı şu anda son bir el daha atabiliyorum. Ama benim 2200 kupayda. Güzel bir Allah. Abi ne söylesene. İnşallah hileciyle oynamıyorum ya. Çok korkuyorum ya. Çok korkuyorum ya. Ya golemden için çok özledim ben. Bu adam inşallah hayallerimle oynamaz ya. Golemi çok istiyorum. İnanılmaz istiyorum golemi. Oyundaki en sevdiğim ikinci kart olabilir golem. Yani birincisi kıvırdım zaten. Kesin. Şimdi maşallah iyi başladım. Çok hızlı basıyorum buraya. Çok hızlı basıyorum buraya.
Çok sıkıntı duruma giriyorum. Çok aşırı sıkıntı yani. Bir goblin var. Korumalar fıçı atacak. Buradan gidelim, fıçı atacak. Birazdan fıçı atacak. Şimdi olmasa böyle birazdan. Milyonlar. Ha, anladım. Adam işte milyonlar. Adamın öyle fıçı. Birazdan da dev goblin gelecek. Adam gerçekten. Az öncekinde daha amatör oynuyorsun. Bu sefer daha profesyonel oynuyor. Gerçekten çok profesyonel şekilde oynuyor. Pro. Bir tane vurdu. Bir tane vurdu. Ona da razı. Ona da razı. Çok sıkıntı. Allah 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 Allah. Korumalar, korumalar, erit onu, erit onu. Hayır, fıçı, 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 fıçı atasa, fıçı atasa. Patlayacak, patlayacak sadece. Nasıl ya? Adam aldı, öldürmüş. Para yatırmış bir adama karşı oynayacak. İşim acayip zor. Ne diyor? Bana diyor. Ağlıyorum şimdi. Yani. Teşekkürler. Çok istiyorum. Hayır. Hayır. Bundan golem gelecek. Gelirse bitiyor. Gelirse video bitiyor. Golem geldi. Golem geldi. Golem geldi. Golem geldi. Oh, golem geldi. Oh, golem geldi. Oh, seni yerler. Golem. Şunu da kupalım. Bu kadar video oynamak istemiyorum. Ay. Kucağımın yana. Bak.
İşte. Ben pek çok biliyorum. Yine Pekka. Tek saldırı kartıyla geçmeyiz buraya. Küçük büyülü büyük büyülük yapacağım. Büyük büyülü. Küçük büyü. Destan bu. Destan bu. Ana destan bu değil ama büyük ihtimalle bir deste yapacağım. Golem destesi yapacağım. Şu anda kupasız bir maça girdim. Çok mutluyum ya. Aşırı mutluyum ana desteğime. Sigma boy. Çok agresif başladı. Ya girince yer sallanıyor işte. Bu nasıl sigmalıktır ya. Kendisini de burada şimdi. Mesela bir kart yok. Zaten efsane var. Verdiği hasara bak be. Ve hiçbiri vuramadı. O kadar denediler. Verdiği hasara bak be. Sen golem oynuyorsun sen. Ve şimdi golem gidiyor. İşte benim işte ben golem iyi oynamamın sebebi golem çok hızlı döndürüyor ama. Golem aşırı hızlı döndürüyorum. Sizin benim zaten ben golem oyuncusu olmayayım. Sizin ben golem hızlı desi gibi ben golem oyuncusu olmayayım. Hiç beklemeyeceğim. Ben golem oyuncusuyum çünkü. Biraz içeri bari. Kuleye birazcık benim kuleye alacak. Of 300 yiyor be. Şu enderine bak, şu asalete bak be. O kadar engel de var. Ama karşı çıkmak yokken o kuleyi nasıl aldım be? Enderli adam işte. Size vereceğim şu an. Çok iyi bir sadece. Ben tabii Oduncu atacak. Birazdan 3, 2, 1. Köprüden golem bastım. Sanki zenginim, para basıyorum ya. Köprüden golem basacak. Şey ama sen de zenginsin. Şu anda golem var ya, bana müthiş ya. Tam ne golemmiş diyeceksin değil mi golem? Golem golem değil. Bizim bilmek var. Bizim bilmek. Kendini bilmek. Golem. Ne golemmiş arkadaş diyorlar şu anda bana net. Sabahtan beri golem döndürüp duruyor. Kaybettim. Adam bana çok daha güçlü. Ama ona rağmen iyi savaştı. Bir dakika lan, belki. Belki bir saldırı. Belki bir saldırı yokmuş. Yok öyle bir şey değil yani. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Öpüldünüz. Öpüldünüz de çok kötü oldu. Görüşürüz. Bay bay.